Bu ne ya? Oğlum biz de ergenlikte bu nedir birader ya? Yani? Bomba hiçbir şey anlatmıyor yani. Yani biz ergenliğimizde arkadaşlarımıza yaptığımız şakalar bile yani böyle bir entelektüeldi yani. Güldürürken düşündürmeye hedeflerdik. Kanka ellerimiz mıslak ya şu cebimden çakmağı ver versene. Nerede lan? Bu ne lan! Ya sağa çevir! ne oldu lan bir de tek cebime bak gel gel gel. Ahmet abi kasım verdim eline gördün mü? Değil mi? Oynadığımız oyunlarda bir stratejik hamleler falan vardı. Yani akılcıydık, sağduyuluyduk yani birbirimizin sınırları vardı asla onları ihlal etmezdik. <laughs> so, so. Akiiii! Tutun lan şu kuşu tutun tutun! Sok sok! Kaçma tut. Tut. tutun! Kanka beni tuvalete götür müsün? Tabii kankam tabii tabii tabii. O kadar sık atmadık yani. Kanka bıçak diye kızmıyorum değil mi lan? Yok canım abi? her gün dua ediyorum. <gülüyor> <gülüyor>